Tebrik ederiz bu arada.
Geri gelelim mi?
Tamamdır hocam.
Öncelikle Samsun'a tebrik ediyorum. Gerçekten 11 yıllık bir özlem vardı. Samsun'da yıllarca Süper Lig'de mücadele etmiş bir takımı vardı. Şimdi Samsunspor tekrar bu yıl bu imkanı Samsun'a getirmiş oldu. Bugün de inşallah akşam kupasını vereceğiz. Bu kupanın başka bir özelliği de var. Biliyorsunuz 2023 yılı Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü. Atatürk'ün ilk milli mücadeleyi başlattığı 19 Mayıs Samsun olması. Ayrıca bir konu daha var. O da Türkiye Futbol Federasyonu'nun da 100. kuruluş yıl dönümü. Hepsi bir araya geldi. 19 Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk'ün buraya gelmesi, 100. yılda Samsunspor'un Süper Lig'e çıkması, hepsi böyle güzel bir tevafuk oldu. Onun için özellikle Yüksel Yıldırım Başkanımızı, yönetim kurulunu, teknik direktörü ve futbolcuları ayrı ayrı tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah önümüzdeki yıl güzel bir mücadele gösterir Samsunspor. Fair play içerisinde Süper Lig'e renk katar diye düşünüyorum.
Yabancılar kuralı nasıl işlenecek seneye Süper Lig'de? Onunla ilgili
Onları çalışıyoruz. Önümüzdeki hafta inşallah açıklayacağız. Kulüplerimizle de toplantılar yapıyoruz. Yönetim kurulunda karar alıp kamuoyuna açıklayacağız. Biz şu anda buraya şampiyonluk kutlaması için geldik. Bunlardan bahsettik. Bunun dışında herhangi bir açıklayacak bir şey yok. Teşekkür ederim.
Artık burayı biz alıyoruz.